Efendim Vali Kaldırım. Biraz da ondan bahsedelim değil mi? Bakın Elazığ'ın uzun süre valilik görevini yürüten Vali Çetin Oktay Kaldırım depremi de burada yaşamış isimlerden bir tanesi. Ve bir nevi sessiz sedasız gitti aslında. Cumartesi günü gitmesini bekliyorduk işin doğrusu. Veda ziyaretlerine devam ediyordu. Bakan Bey'in programının bugün olması hasebiyle alelacele Çetin Oktay Kaldırım görev yerine gitti. Yeni vali Erkaya Yırık Bey de görev yeri olan Elazığ'a geldi. Çünkü Bakan Bey artık onunla devam edecek çalışmalara. Ona bazı şeylerin yapılması talimatında bulunacak ve o da bazı şeylerin takibatını yapacak bundan sonra. Dolayısıyla beklemeyecek, devlet işleri vardı. Böyle bir hızlılık kazandı bu devir teslim olayı. Efendim Vali Çetin Oktay Kaldırım Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları'na bir veda ziyaretinde bulundu. Bunu aktaralım.
Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle Sakarya Valiliğine atanan Çetin Oktay Kaldırım, Elazığ Belediyesi'ne veda ziyaretinde bulundu.
Böyle önüne geç.
Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları ile bir araya gelen Vali Kaldırım, ilk olarak veda ziyareti nedeniyle şeref defterine duygu ve düşüncelerini kaleme aldı.
Sayın Valim, müsaadenizle efendim.
Sakarya Valisi olarak atanan Vali Çetin Oktay Kaldırım veda ziyareti anısına Başkan Şahin Şerifoğulları'na el dokuması bir halı hediye ederken Başkan Şerifoğulları ise Vali Kaldırım'a tesbih hediye etti.
Sayın Valim, çekiyorum efendim. Tamam efendim, sağ olun.
Efendim, Elazığ adına bir kez daha şükranlarımızı arz ediyoruz.
Allah razı olsun başkanım. Teşekkür ediyoruz.
Verdiğiniz emekler için, gayretler için Allah size razı olsun.
Çok sağ olun, teşekkür ederiz. Allah sizden de razı olsun başkanım. Teşekkür ederiz.
Yeni görevinize de başarılar diliyoruz.
Allah razı olsun.
Çekiyorum efendim.
Teşekkür ediyorum. Sağ olasın. Evet.
Tamam efendim.
Bunların hiçbiri emeğinizin karşılığı değil ama bizi unutmazsınız inşallah.
Teşekkür ederiz başkanım. Estağfurullah. Estağfurullah ya. Bir hatıra olur.
Var olasınız.
İşte size teşekkür ediyoruz. Yani gayet uyumlu, güzel bir çalışma dönemi geçirdik. Güzel işler yaptık özellikle deprem dönemi, siz de tam depremin dönemine denk geldiniz, sonra pandemi süreci.
Evet.
Hem öncesinde hem sonrasında özellikle depremde hakikaten beraber birlikte çok güzel işler yaptık. Siz de tam taşların altına elinizi koydunuz yani.
Evet. Allah razı olsun efendim.
Belediyemiz de hakikaten örnek çalışmalar yaptı, çok güzel çalışmalar yaptı. Sizin riyasetinize teşekkür ediyorum. Gençsiniz, dinamiksiniz, seviliyorsunuz.
Size teşekkür ederim.
İnşallah böyle devam eder.